Böyle foş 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 diye geliyor. Şöyle attım, tam düşerken pat kapatıyorum. Atladı atladı alamadı. Atladı atladı alamadı. Pıt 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 pıt. Sonra düz sarım. Bakın uf, ikili bastı herhalde. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu teknik gelecek nesillere kalması için hazırlamak istediğim bir ne zamandır bir videoydu. Bu ara bir fırsat oldu. Bu aslında bir su üstü tekniği arkadaşlar. Fışfış dediğimiz yöresel bir teknik. Çukurova bölgesinden Türkiye'ye dağıldı. Tam detaylarını size anlatmaya çalışacağım. Tabii unuttuğum yerler de olabilir. Bu av su üstü avı ama bu bir işe yaradığı tek yer var: ses ve köpük çıkarması. Bunun kıçına takacağımız silikonlar esas iş yapacak. Burada dikkat edeceğimiz şey bu. Bir de şimdi bu avda çok küçük balıklar da çıkabilir, çok büyük balıklar da çıkabilir. Tabii ki benim takipçilerim de beni bilir. Hani ben ufak balıkları almıyorum zaten. Hani limitler dahilinde olan balıklara eyvallah ama limitlerin altındaki balıklara alınmaması gerektiğini ben sürekli söylüyorum. Şimdi geçelim bu tekniğe, bir bakalım hep birlikte. Detayları anlatmaya başlıyorum. Hem teorik olarak hem pratik olarak. Hadi bakın. Depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Acımız çok büyük. İnşallah hepsi geride kalacak el ele vererek. Şimdi bugün sizlere bir fışfış videosunu hazırladım. Fışfış ses ve köpükle balığı olduğu bölgeye çekip arkasındaki yemlere saldırtmayı amaçlayan bir su üstü avı aslında arkadaşlar. Böyle hem ses hem de şu taraf oyuktur. Şu taraf düzdür arkadaşlar. Bu taraf kamıştan tarafa gelecek. Bu atışlarda çok fazla dönme olduğu için biz bu tarafta fır döndü kullanıyoruz. Diğer tarafı normal klipsle bağlayabilirsiniz. Bunun içinde ufak tüfek saçmaları vardır. Bu böyle hafif tatlı bir ses çıkartır. yirmi dört gram, yirmi gram daha ufakları da vardır ama ideali bu ayarlardadır arkadaşlar. Hem uzağa atış yapabilirsiniz. Sadece levrek avı değil, istavrit, palamut, her avda bu etkilidir. Tral, su üstünde yapabileceğiniz bütün avları bunlarla da yapabilirsiniz. Hangi yemleri kullanıyoruz? İşte böyle beş buçuk zarganalar, daha büyük zarganaları da kullanabilirsiniz. Silikon raglular, işte yine beş buçuklar, tüy kullanabilirsiniz. Ufak silikonlar kullanabilirsiniz şu şekilde. Daha ufak silikonlar var. Bakın bunlar da, şunlar da mesela üç santimdir arkadaşlar, bakın. Ne kadar e, hareketli yem olursa arkasına takabileceğiniz, böyle daha ihtimalli bir av yapmış olursunuz. Şimdi bakın. Bakın şuraya şöyle bir şey çizdim. Şimdi şunu anlatayım size. Şu biziz tabi.
Derbeder, <laughs> sürekli balık iş peşinde. Şu iki karık üzeri bir kamışımız var. Kamışımızdan sonra bir fır döndü. Sonra bizim fışfışımız var. Kırmızı tarafı yukarı bakacak kamıştan tarafa. Alt tabi orada bir fır döndüğüyle birlikte. Alt tarafta da iki metre civarında bir bedenimiz var. Kollarımız var. Ben bir kolu boyu diyorum. altmış santim arayla taktığımız üç ya da dört. İsterseniz tek de takabilirsiniz tabi. Ana bedenimiz var ve on beş on on beş santim uzunluğunda yirmi dörtlük misinadan kollarımız var arkadaşlar. Ana bedeni biz biraz kalın yapıyoruz. otuz beşlik mono kullanıyoruz burada. Monofilament misineler kullanıyoruz. Çünkü karışmalar daha az olsun diye. Kollarda yirmi dörtlük misine kullanıyoruz. Buralarda dediğim gibi silikonlar, tüyler, raglular kullanabilirsiniz. Tekli, ikili, üçlü atabilirsiniz. Biraz da bizim sizin kamış boyunuzla ilgili. Şimdi ragluların bir hazırlanışını bir göstereceğim size. Silikon zarganalar, raglu da olsun, diğer imitasyonlar da olsun şu şekilde çalışır. Şurada bir delik vardır arkadaşlar, bakın. O delikten iğne girer. Yüzüş sırasında da şu şekilde aşağıda yüzer, kuyrukta balık saldırdığında da yine ağzına batar. Şimdi buna bir yirmi dörtlük misineden bir kol takıyorum. Şöyle bir şu şekilde iğnemi bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi kolumu bağladıktan sonra evet, şuradaki delikten iteleyince bakın şuradan çıktı. Şimdi de bunu takıyorum bakın. Şu şekilde silikonumu içine iğneyi oturtmuş oluyorum. Şu an bu bunun içinde güzel bu şekilde oldu. Böyle üç tane kol hazırlıyorum. altmış santim arayla otuz beşlik bedene bağlıyorum ve fışfışımın arkasına takıyorum. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bakın bu çok önemli bir detay. Atış sırasında su fışfışım tam suya düşmeden önce makine kolunu birden kapatıyorum ya da elimle de durdurabilirim misini. O kol kendini şurada kıvrımlı gelen kol kendini ileri doğru toparlayacak. Bu burada stop ettiği için bunlar arkaya doğru toparlayacak ve dolaşma olmayacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Aman dikkat. Hadi şimdi av yerine gidelim. Yaklaşık altı kilometredir yürüyorum. Size fışfış avını göstereceğim inşallah. Hadi bakalım.
Önce iki karides vurayım bakayım balık var mı, ona göre fış fışa geleceğim. Haydi bakalım ya Allah bismillah. Aldım. Bebek. <laughs> Bebek bebek. Benekli. <laughs> Benekliye yok diyemez. Benekliye yok diyemez. Şimdi bu fışfış olayını size bir göstereyim beyler. Fışfış videosu istendi. Hadi bakalım. Evet hanımlar beyler, bugün size yöresel bir teknik gösteriyorum bakın. Bu fışfış. Şöyle bir şey. Şu kırmızı yeri bu yukarı bakacak. Kamış tarafı yani. Şurası da yem tarafımız. Kamış boyumuz genelde iki kırk üzeri olsun. Şöyle ufak silikonlar bağlıyoruz şöyle. Bakın. Bunlar iki buçukluk, üç buçukluk silikonlar şöyle. Pembe, yeşil, mavi. bir, iki, üç, dört. Bu da yaklaşık her birinin arası şöyle bir kol boyu. Dört tane bağlı bunda. Bunun esprisi ne? Bu böyle foş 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 diye geliyor. Arkasından bunlar da yüzünce bu sese geliyor balık. Arkasında da ne varsa ona saldırıyor. Şimdi aksiyonla bir göstereyim. Şimdi atışımı yapıyorum. Sadece tam fışfışımı suya düşerken hafifçe bir düşerken hafifçe şöyle durduruyorum. O böyle arkasına atıyor. Tam şöyle şöyle attım. Tam düşerken pat kapatıyorum. Hadi. Fış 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 fış. Şu an peşinde. Şu an peşinde. İki defa atladı, alamadı. Sahilde de biz bunu avlıyoruz. Irmak içlerinde de avlıyoruz. Bu fışfışımız ortalama yirmi dört gram, yirmi bir, yirmi yirmi dört gram arası. Hadi.
Hı. Orada bastı. Evet. Şöyle bırakıyoruz tabii. Tam düşerken arada düz de sarabilirsiniz. Pıt pıt. Evet. Böyle işte. Fışfış avı da böyle. Bakın. Ufacık zarganlar. Hadi bakalım. Atıyoruz. Şu şekilde vuruyoruz bakın. Pıt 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 pıt. Sonra düz sarım. Bakın uf. İkili bastı herhalde. Herhalde ikili bastı. Bakın. Tabi bu avda böyle ufak çıktığına bakmayın. Çok büyük de çıkıyor. Fışfış avında. Bak. Atladı atladı alamadı. Atladı atladı alamadı. Heh. Aldı aldı aldı.
Yöresel bir avcılık gösteriyorum size. <laughs> Bu istavrit falan da tutuyor tabii bu av. Şimdi bakın şöyle tuttuk, kapağımızı açtık, makinenin ağzını açtık. Atıyoruz. Tam düşerken kapatıyoruz. Dolayısıyla o şey gidiyor. Evet. Bu şekilde. Şöyle ufak zarganalar beyler bakın. Bunlara bayılıyor. Hadi git bakalım. Bakın bir de beş buçuk zarganayla birkaç atış yapayım. İkili bağladım bunu. Bu da bizim buranın levrek avlama yöntemlerinden biri. Hadi bakalım. Evet hanımlar beyler, tabii biz bu balıkları almıyoruz yani ama yöresel olarak bizim Tarsus civarında fışfış denilen, Adana'da takoz denilen tekniği size gösterdim. Dediğim gibi fışfışımızın iç tarafı şurası biraz oyuktur. Suya karşı mukavemet gösterdiği için böyle foş foş yapar, ses yapar. Aslında bir su üstü avıdır fışfış avı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Eyvallah. <laughs> Bak yürürken ayağını düşünmeyeceksin. Ayağını düşünürsen yorulursun. Yürüyeceksin demiş ya. Ata ata yürüyeceksin tabii. Deniz beton. Deniz güzel. Yalnız istediğim balıkları bulamadım. Maalesef. Karides vurdum, ufak balık. Fışfış attım, ufak balık. Silikon attım, ufak balık. Ne yapayım? Ne yapayım? Bu mevsimde gece avlanmak lazım. Gece avlanırsan da hamile balıklar çıkıyor. Ha. Devam. Lay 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 lay. Ne oldu? Bakıyordum.